İçe dönük insanlar sessizlikleri, dinginlikleri ve derin düşünceleriyle bilinirler. Dış dünyanın kaotik gürültüsüne karışmak yerine iç dünyalarında bir huzur ararlar. Çoğu zaman yanlış anlaşılırlar. Sanki sosyal ortamlarda yetersizmiş gibi bir izlenim bırakırlar. Ancak bu sadece yüzeyde gördüğümüzdür. İçe dönük kişiler hayatı sessizce ama derinlemesine yaşarlar. Onlar için yaşam, gösterişten ve dışarıdaki gürültüden çok anlamlı bağlantılardan ve içsel zenginlikten beslenir. Toplum sürekli olarak dışa dönük ol, daha çok konuş, daha çok yap diye baskı yaparken, içe dönükler kendilerine ait bir yol çizerler. Onlar az ama öz olanı tercih eder, derin ve anlamlı olanın peşinden giderler. Bu videoda içe dönüklerin sessizliğin içinde buldukları o eşsiz huzuru keşfedeceğiz. Hayatın gürültüsüne karşı durup kendi içsel bilgeliklerine nasıl ulaştıklarına şahit olacağız. Eğer siz de bir içe dönükseniz, burada anlatılanlar size tanıdık gelecek. Eğer değilseniz, belki de ilk kez bu sessiz dünyanın derinliklerine adım atacaksınız. Hazır olun, çünkü bu yolculuk size kendi içsel dünyanıza dair yeni kapılar aralayabilir. Şimdi, sessizliğin ardındaki gücü keşfetme zamanı. 1. Yalnızlık ve evin kendilerine ait olması. Günümüz dünyasında bireylere sürekli olarak sosyalleşmenin gerekliliği dayatılıyor. Eğer sürekli birileriyle birlikte değilsek, eksik yaşıyoruz diye fısıldıyor toplumsal normlar. Oysa yalnız kalabilmenin erdemi göz ardı ediliyor. Kalabalıkların içinde kaybolmak, kendimizi bulmaktan daha mı değerli? Aslında insanlar sanki başkalarıyla vakit geçirmenin başarı olduğunu düşünerek içlerindeki boşluğu görmezden geliyorlar. Seneca insanın en çok kaba güruhtan sakınması gerektiğini söylemiştir. Kaba güruha karıştım mı, götürdüğüm iyi huylarımla geri dönemem artık demiştir. Açıklamasında kalabalığın içine girdiğimizde kusurların kolayca hoşumuza gideceğini ve ruhumuza sokulacağını savunuyor. İnsanların arasına karıştığımızda daha haris, daha açgözlü, daha sefih döneriz kendimize. Hatta daha acımasız, daha katı yürekli bile olabiliriz. O nedenle elimizden geldiğince kendi kabuğumuzun içine çekilmeliyiz. Bizi daha iyi yapacak insanlarla yakınlık kurmalı ve daha iyi yapabileceğimiz insanları evlerimize almalıyız. Stoacıların bize hatırlattığı gibi kendi zihnimiz bizim krallığımızdır. İçe dönük kişiler ev kendilerine kaldığında bu iç dünyaya çekilme fırsatı bulurlar. Bu alan düşünmeye, kendini incelemeye ve sakinlik arayışına olanak tanır. Bu, sevdiklerinin varlığını takdir etmedikleri anlamına gelmez. Ancak yalnızlığın iç huzuru korumanın gerekli bir parçası olduğunun farkındadırlar. Başkalarının beklentilerinin yokluğunda içe dönükler ataraxia, yani zihinsel dinginlik veya ruh huzurunu tam olarak uygulayabilir ve zihinlerinin uyum içinde yaşamasına izin verirler. 2. Tek başına uzun yürüyüşlere çıkmak.
Modern hayat sürekli olarak bizi hızlandırıyor. Koş, durma, daha fazlasını başarmalısın diye bağırıyor dünya. Ama bu hız neyi kaçırdığımızın farkına varmamızı engelliyor. Her yerde olmaya çalışırken hiçbir yere varamıyoruz. Peki bu koşuşturmacada kendi düşüncelerimize ne kadar vakit ayırıyoruz? Sürekli bir hedefe koşarken kendi içsel benliğimizle yüzleşmeye fırsat bulamıyor muyuz? İçsel huzur için yürüyüş, stoacılar için yaşamın kendisine bir yolculuktur. Dışarıda yürüyen bir bedenden ziyade iç dünyamızda derinleşen bir yolcuyuzdur. Düşünceler bir nehirdir. Yalnız yürüdüğümüzde o nehrin akışını izleriz. Nehrin taşları düşüncelerimizi şekillendirir. Suyun sakinliği ise ruhumuzu temizler. Yürümek, içsel bir meditasyon, bir yolculuktur. Marcus Aurelius, sık sık Roma sokaklarında yürür, yaşam ve evren üzerine düşünürdü. Benzer şekilde içe dönük kişiler de uzun ve yalnız yürüyüşlerine değer verirler. Bu uygulamada düşüncelerinin dış etkilerin gürültüsü olmadan doğal bir şekilde akmasına izin vererek tefekkür etmekte özgürdürler. Sessizlik içinde yürümek, iç diyaloglarını doğanın ritmiyle uyumlu hale getirmelerini, basit hareket eyleminde huzur ve berraklık bulmalarını sağlar. Tıpkı bir stoacının kozmosu yöneten rasyonel ilke olan logos bilgeliğini araması gibi. 3. Online alışverişin basitliği. Tüketim kültürü bizi sürekli bir şeylere ihtiyaç duymaya şartlandırıyor. Reklamlar, daha fazlasına ihtiyacın var. Mutluluk yeni satın alımlarda diye fısıldıyor. Fakat biz gerçekten bu maddi şeyler için mi yaşıyoruz? Sahip olduklarımız mı, yoksa olmadıklarımız mı bizi tanımlıyor? İhtiyaçlarımız mı artıyor, yoksa hırslarımız mı büyüyor? Seneca bu durumu çok güzel özetlemiştir. Elinde olanı kendine yeter saymayan kişiyi koskoca dünyanın efendisi yapsan o yine de mutsuzdur. Gerçek bir ihtiyaçtan kaynaklanmayan alışverişler, çoğu zaman gösteriş için bir egzersiz veya dikkat dağıtmak için bir fırsat haline gelebilir. Stoacılar için hayat en iyi şekilde basitçe ve muhakemeyle yaşanır. Sessiz, rahatsız edilmeyen atmosferiyle online alışveriş, içe dönük kişilerin bilinçli seçim yapmasına olanak tanır. Harekete geçmeden önce düşünmeleri, isteklerine karşı ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmaları için onlara zaman verir. Bu, erdemimize gerçekten hizmet eden şeyleri değerlendirme ve gereksiz olanları reddetme şeklindeki stoacı ilkeyi yansıtır. 4. Planlar iptal edildiğinde.
Toplum sürekli olarak bizi meşgul olmaya ve dışarıda bir şeyler yapmaya teşvik eder. Boş zamanlarınızı kendinizle geçirmek, plansız olmak bir eksiklikmiş gibi görülür. Planların iptal edilmesi bir başarısızlık ya da kayıp gibi algılanır. Ancak bu, modern dünyanın bizi manipüle ettiği bir yanılgıdır. Gerçekten de sürekli dışarıda mı olmalıyız? Kendimize ayırdığımız zaman neden küçümseniyor? Epiktetos, bizi rahatsız eden dışsal olaylar değil, onlar hakkında verdiğimiz yargılardır diyor. Planlar iptal edildiğinde, içe dönük kişiler insanlardan hoşlanmadıkları için değil, başkaları tarafından dayatılan beklenti ve yükümlülüklerden kurtuldukları için kendilerini rahatlamış hissederler. Bu anda kendileri için gerekli gördükleri şeylere odaklanmayı seçerek kendilerine zaman ayırırlar. Planların iptali, kendi kaderini tayin etmek ve gönüllü sadeliği uygulamak için stoacı bir fırsat sunar. 5. Telefon görüşmeleri yerine mesajlaşmayı tercih etmek. İnsanlar, hatta bizi en iyi tanıyan yakınlarımız bile bizi aradıklarında hızla cevap vermemizi, anında yanıtlar üretmemizi talep ediyor. Telefonlar çalıyor, mesajlar yağıyor. Bir an bile duraksamadan iletişim kurmamız bekleniyor. Ama sürekli tepki vermek, derin düşünme yetimizi zayıflatır. Peki bu hızlı iletişim çağında gerçekten ne kadar düşünüyoruz? Hızlıca konuştuğumuzda ne kadar anlam üretiyoruz? Stoacı bilgelik, düşünceli iletişimi över. Sözcükler tıpkı tohumlar gibidir. Derine ekilirse güçlü kökler salarlar. Metinler aracılığıyla iletişim, bize düşünmek için zaman tanır. Tıpkı bir sanatçı gibi kelimeleri dikkatle seçer, cümlelerimizi incelikle işleriz. Yavaş ve anlamlı iletişim, hızlı ve anlamsız olanı her zaman geride bırakır. Stoacılık bize kelimelerimizi dikkatle seçmenin önemini öğretir ve konuşmanın ilişkileri kurabileceğini ya da zedeleyebileceğini anlar. İçine kapanık kişiler için mesajlaşmak, telefon görüşmelerinde sıklıkla olduğu gibi düşünmeden tepki vermek yerine yanıtlarını niyetle hazırlayarak düşünceli bir şekilde iletişim kurmanın bir yolunu sunar. Bu uygulama, stoacı bilgelik erdemiyle uyumludur ve aceleye getirilmiş iletişim yerine kasıtlı, anlamlı etkileşimi vurgular. 6. Halka açık yerlerde yalnız olmak. Kalabalıkların içinde yalnız kalmak, dış dünyadan kaçmanın bir yolu değil, içsel dünya ile barışmanın bir yöntemidir. Günümüz toplumunda sürekli olarak göz önünde olmamız gerektiği hissi yaratılır. Herkes dikkat çekmek, fark edilmek istiyor. Ama bu görünür olma arzusu, kendi iç dünyamızdan kaçış değil midir?
Stoacılar en kalabalık şehirlerde bile huzur bulunabileceğine inanırlardı. Çünkü gerçek huzur, gürültünün yokluğundan değil, insanın içinden gelir. İçe dönükler dünyadan kaçtıkları için değil, iç huzurlarının dış koşullardan bağımsız olduğunu anladıkları için kamusal alanlarda yalnız kalabilmeyi takdir ederler. Tıpkı bir stoacının kaosun içine çekilmeden hayatı gözlemleyebilmesi gibi, içe dönükler de etraflarında gelişen hayatı izlerken keyif alırlar. Çünkü onlar bir gözlem ustasıdırlar. 7. Yağmur yağdığında. Yağmur yağdığında çoğu insan kaçar, ıslanmaktan korkar. Ama yağmur doğanın bir armağanıdır. Hayatımızda da fırtınalar kopar, yağmurlar yağar. Ama bu anlar ruhumuzu arındırır. Oysa modern dünya hep güneşli günlerin peşinde koşmamızı öğütler. Yağmurları birer felaket gibi gösterir. Stoacılardan örnek vermeye gerek yok. Çocukluğunuzu düşünün. Yağmur yağdığında sokağa fırlar, danslar eder, yüzümüzü göğe çevirip damlaları izlemeye çalışırdık. Bu da yetmezmiş gibi yerlerde oluşan su birikintilerine vurarak arkadaşlarımızı ıslatırdık. Kağıttan gemiler yapar, yolun kenarından akan yağmur suyunun üzerine bırakırdık. Şimdi büyüdük ve yağmurun yağma düşüncesinden bile korkar olduk. Ancak bir stoacı gibi içe dönük kişiler de bu duyguyu hiç kaybetmezler. Doğal düzende güzellik vardır ve yağmur, ritmik damlaları ve sakinleştirici varlığıyla içe dönüklere doğadaki dengeyi hatırlatır. Stoacılar için doğanın döngüleri, evrenin rasyonel düzeninin bir yansımasıdır. Yağmur, düşünmek için doğal bir ortam sağlar. İçe dönükleri duraklamaya ve anın huzurunu kucaklamaya davet eder. Tıpkı geçen bir fırtına gibi hayatın rahatsızlıklarının geçici olduğunu hatırlatır. 8. Anlamlı sohbetler. Kabul etmemiz gereken bir gerçek var. Karşılıklı edilen sohbetler bile genellikle yüzeysel, anlamsız ve boş gevezeliklerle dolu. Nasılsın diye sorarken bile gerçekten yanıtı umursuyor muyuz? Gerçekten derin bir sohbet mi arıyoruz, yoksa sadece sessizliği doldurmak için mi konuşuyoruz? Anlamsız konuşmalar ruhumuzu tıpkı boş bir kap gibi hissettirir. Stoacılar için gerçek bir sohbet ruhları besler. Tıpkı bir ağacın kökleri suya ulaşmaya çalışırken derinleştiği gibi, anlamlı sohbetler de ruhlarımızı derinleştirir. Her kelime birer kök gibidir. Yüzeysel olan değil, derinlere inen kökler bizi güçlü kılar. Sığ konuşmalar rüzgarda savrulur ama anlamlı sohbetler ruhlarımızı birbirine bağlayan bağlardır.
Stoacılar anlamlı konuşmalara değer vermiş, derinliğin önemsizliğe göre önemini vurgulamışlardır. İçe dönük kişiler de yüzeysel sohbetlerin ötesine geçen konuşmalar ararlar. Öğrenebilecekleri, büyüyebilecekleri ve gerçek bir şekilde bağlantı kurabilecekleri paylaşımlara değer verirler. Bu sohbetler empati, bilgelik ve alçak gönüllülük pratiği yapmalarını sağlar. Bunlar ilişkileri güçlendiren ve kişisel gelişimi teşvik eden stoacı erdemlerle de uyumludur. 9. İnzivaya çekilebilecekleri sessiz bir alana sahip olmak. Stoacılar, sessizliğin kutsallığını kavramışlardı. Tıpkı fırtınalı bir denizin ortasındaki sakin bir koy gibi, sessizlik bizi hayatın kargaşasından korur. O sessiz köşeler, düşüncelerimizin berraklaşmasına, duygularımızın yatışmasına olanak tanır. Sessizliğe sığındığımızda aslında kendi iç dünyamızda bir denge buluruz. Dış dünyanın ne kadar çalkantılı olduğunun önemi yoktur. Sessiz köşeler, stoacı bilgelik yolculuğunda birer limandır. İçine kapanık kişiler için sessiz alanlar, tıpkı stoacı filozofların hayatın kaosunun ortasında kendi zihnine sığınması gibi dış dünyadan uzak bir sığınak sağlar. Bu alanlarda içe dönük kişiler düşünebilir, meditasyon yapabilir ve yeniden şarj olabilirler. Sessiz bir oda sadece fiziksel bir inzivadan daha fazlası haline gelir. İçsel benlikleriyle yeniden bağlantı kurabilecekleri, kendilerini huzur ve sükunet içinde topraklayabilecekleri bir yerdir. Stoacıların hayatın gürültüsü karşısında sükuneti koruma ideali bu yalnızlık anlarında gerçekleşir. Sonuç olarak içe dönük kişiler stoacılığın pek çok ilkesini doğal olarak benimserler. Yalnızlık arayarak, bilinçli bir yaşam sürerek ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanarak stoacı erdem arayışıyla uyumlu bir iç huzur geliştirirler. Eski stoacı filozoflar gibi içe dönükler de bize gerçek memnuniyetin dışsal dikkat dağıtıcı unsurlarda değil, kendi zihnimizin sessiz gücünde bulunduğunu hatırlatır. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu belirttiğimiz özelliklerden hangisi sizinle daha uyumlu? Bu düşünceleri benimsiyor musunuz? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videolarda görüşene dek stoacı olun ve güçlü kalın.